Kimseye bahsetmedim olanları, içimde kalanları. Bırak böyle kalsın, sonunda o gün gelir biter hasret. Ve tabii kavuşuruz yalanları. Anlamıyorum insanları, her birinde ayrı maske. Aslında aynı derde içiyoruz da bahseden yok, doldum iyice.
Siz konuşun.
Ben nasıl anlatayım olanları?
Konuşmanız bitince haber verin bana.
konuşmadan Sence? Bu böyle olmayacak gözüm için birikmişken bahsetmemek.
Otur lan.
Bu bildiğin zulüm. Oysa ne güzel sona ermişti sizin pembe dizi. Unutmuştuk olanları, neden çıkıp geldi şimdi, vazgeç. Lan oğlum unut artık olanları. Her gün aynı derde içiyorsun da burada gülen var mı? Herkesin Önünde rakısı duruyor.
Ne işin var senin burada?
Bir sen mi aşık oldun ama
Hediyenizi vermeye geldim.
Yorgunum, yorgunum senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum, yorgunum senin yoluna ölürüm. Vurgunum.